Ali Karahasanoğlu. Anlat Kemal, anlat. Heyecanlı oluyor. Ne kadar rahatlar. Çekinmeden ne kadar büyük laflar edebiliyorlar. Gözümüzün içine baka baka nasıl yalanlar söyleyebiliyorlar. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, öğrenci andının kaldırıldığı 2013'te tek bir eleştiri cümlesi kurmadığı halde pusuda bekleyip çözüm süreci eğer tam bir başarıyla sonuçlansaydı bizim sayemizde öğrenci andı kaldırıldı. Bu ve benzeri adımlar sayesinde PKK terörü bitirildi diyecekken ve onun rantını toplamak için fırsat kollarken PKK'nın ihaneti sebebiyle çözüm süreci başarıyla sonuçlanamadığı için o tarihlerde hemen mahkemeye koşan, ileride ittifak ortağı olacak İyi Parti'nin İsmail Koncukları ile öğrenci andının kaldırılmasının iptalini isteyerek B planını da hazırda tutarak kendi partisinden Mahmut Tanal'lara da ne olur ne olmaz, biz açmış gibi olmayalım ama bizim partiden de birisi öğrenci andının kaldırılmasının iptali için davası açsın diyerek plan içinde planlar yaptı. İyi Partili İsmail Koncuklar'ın açtığı davada öğrenci andının kaldırılması iptal edilince pek bir sevindiler. Ama Kemal Bey yine bu sevincini belli etmedi, edemedi. Ne de olsa HDP ile gizli gizli ittifak görüşmeleri yapıyorlardı. Şimdi artık HDP yönetimini tümüyle kafa kola aldığı için HDP'lilerin de artık öğrenci andı diye bir dertleri kalmadığı için belki de hiçbir zaman yoktu. O da ayrı bir mesele. Kemal Bey de böylesi bir süreçte şimdi çıkıp rahat rahat öğrenci andına sahip çıkıyor. Oysa başörtü yasağı kaldırıldığında yine kendisi sessiz kalmış, çevreyi kolaçan edip ne olur ne olmaz diye düşünerek Mahmut Tanal'a avukatlar için başörtü yasağının kaldırılmasının iptaline yönelik davalar açtırıp laikçileri de memnun ederek sonrasında başörtü yasağının kaldırılması tüm toplum tarafından benimsenince başörtü yasağını ben kaldırdım demesindeki gibi öğrenci andının kaldırılmasında da Mahmut Tanal'a iptal davası açtırıp kendisi de sessiz kalarak gelişmeleri takip etti. Konjonktür öğrenci andına destek veren iki milliyetçi partiyi iki ayrı ittifakta konumlandırınca nasıl olsa HDP'nin gidebileceği başka yer yok, bize mahkumlar düşüncesiyle CHP şimdi öğrenci andının savunmasını yapıyor. Önceki gün yüksek perdeden Faik Öztrak, dün de grup toplantısında kısık sesle de olsa Kemal Kılıçdaroğlu öğrenci andının yeniden okutulması gerektiğine yönelik açıklamalar yaptı. Şimdi buyursun Faruk Gergerlioğlu'lar, Hüda Kayalar, Ayhan Bilgenler, Selahattin Demirtaşlar. CHP'nin öğrenci andı dayatması hakkında bir çift laf etsinler. Edemezler. Çünkü boğazlarına kadar kirli bir ittifakın çamuruna batmışlar. Her itirazlarında, her çırpınışlarında daha fazla çamura batacaklarını biliyorlar. Nitekim dün HDP'nin de grup toplantısı vardı.
Gara operasyonu için bile Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suçlayıp rehineleri bombalama sırasında Türk devleti öldürdü imasında bulunan HDP Genel Başkanı Mithat Sancar şimdi öğrenci andının tekrar okutulmak istenmesine itiraz etmiyor. Kürtler eziliyor. İlkokullarda bile küçücük Kürt çocuklarına zorla ne mutlu Türk'üm diyene şeklinde antlar okutuluyor diyerek düne kadar terör örgütünün silahlı saldırılarına malzeme üreten HDP şimdi sus pus olmuş, tek kelime edemiyor. İşte kirli politika bu. İşte bunların dertlerinin Kürt vatandaşlarımız olmadığının ispatı bu. Kendi menfaatleri için Kürt kardeşlerimizin mağduriyetlerini istismar ettiklerinin delili bu. Ve dünkü grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2019 mahalli seçimleri öncesinde söylediğinde belki bir miktar inandırıcılığı olan fakat birçok ilde belediye başkanlığını kazandıktan sonra 2 yıllık CHP'li belediyelerin rezaletleri sonrasında artık hiçbir inandırıcılığı kalmayan söylemlerle karşımıza çıkması gerçekten skandal ötesi bir olay. Manşetimizde var. CHP'li belediyelerin yandaşlarına nasıl ihaleler verdiğini, alınmamış hizmetleri alınmış gibi gösteren CHP'li başkanlar 200 bin TL'yi aşkın ihalenin nasıl yapıldığını, teknik şartnamesine bir gazetecinin isminin nasıl yazıldığı, o ismin bu gelişmeden haberi olmaksızın 90 bin TL'yi cebine indirme hazırlığı yaparak nasıl bir tezgahın içinde gönüllü rol üstlendiği, 110 bin TL'nin hangi şirkete ne karşılığında verileceğinin bile belli olmadığı, rezillik üstü rezilliklerin yaşandığı CHP'li İzmir Belediyesi'nin konuya ilişkin tatmin edici bir açıklaması henüz gelmemişken Kemal Bey dün grup toplantısında meydan okuyor. Vatandaş bize Kılıçdaroğlu sen neleri düşünüyorsun? Türkiye ekonomik buhrandan nasıl çıkar diye sorabilir. Şimdi bunu anlatacağım. Buhrandan nasıl çıkarız biliyor musun Kemal Bey? Tunç Soyer 230 bin TL'lik ihalede ne numaralar döndürüldüğünü açıklarsa çıkarız. Kendi açıklamıyorsa parti olarak siz bunu araştırıp açıklarsanız çıkar. Ekrem İmamoğlu'nun 20 bin gıda kolisini koyduğu depolarda nasıl kurtlandırdığını açıklarsanız Türkiye CHP'li belediyelerde yaşadığı buhrandan çıkar. Ama nerede? Sabahtan akşama kadar CHP'li belediyelerle ilgili tam da 1989'da birçok ilde kazandıkları başkanlıklarda sergiledikleri rezaletlerin tekrarlandığı bilgileri geliyor. Ama bakın Kemal Bey bunlarla ilgili tek kelime açıklama yapmadan dünkü grup toplantısında neden bahsediyor? İsrafa son vereceğiz. Bunu 2019 seçimleri öncesinde söylediniz. Bazı vatandaşlar da bu yalanınıza inandı Kemal Bey. Ama görüyoruz işte. Temel atmama töreni düzenleyip buna bile harcama yapan bir Ekrem İmamoğlu örneğiyle karşı karşıyayız.
Depreme dayanıksız belediye binasının kolonlarını gaylerin renkleriyle boyayıp ardından 6 şiddetindeki İzmir depreminden sonra da o binayı boşaltıp 300 bin TL'yi çöpe atan Tunç Soyer'le karşı karşıyayız. Ne israfından bahsediyorsun sen Kemal Bey? Bir de demesin mi ki devlet yönetiminde kesinlikle liyakat olacak. Daha bir ay önce videosuyla izledik ve dinledik. İstanbul Belediyesi'nde işçi alımlarında CHP'ye %35, İYİ Parti'ye %15 kontenjan ayrıldığını. Hem de belediye meclis grup başkan vekilinizin dilinden. Hangi liyakat Kemal Bey? Hangi liyakat? Yoksa biz devlet yönetiminde liyakat diyoruz, belediye yönetiminde demiyoruz ki diyerek bu sözünüzü de mi tevil edeceksiniz?